Yeni kanalımız Tube Game Türkiye'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Uğurcan. Bugün ilk çekilişimizi yapacağız kanal adına. Gerçekten çok heyecanlıyım ben de. İlk çekilişimiz ve çekilişimizde iki adet Battlefield üçümüz ve bir adet Battlefield dördümüz mevcut. Yanında ekstra oyunlarımız da mevcut ve bir tane daha oyunumuz var. Çekilişe katılmak için arkadaşlar yapmanız gerekenler gerçekten çok basit. Birinci adım, kanalımıza abone olacaksınız. İkinci adım, videoyu beğeneceksiniz, paylaşacaksınız ve Skype nicklerinizi yorum olarak yazacaksınız ve biz de e, size oyunu vereceğimiz zaman Skype iletişim adresinizi kullanacağız ve e, kazan, kazanan oyuncuyu da bir video ile belirleyeceğiz. Evet arkadaşlar, videoyu izleyen herkese teşekkür ederiz. Herkese bol şans dileriz.